Gençler selam. Hazırsanız başlıyoruz. İlk konumuz ses olayları. Şimdi birinci ses olayımız ünsüz benzeşmesi. Diğer ismi neydi? Sertleşmesi. Nasıl kodluyoruz kankalar? Fıstıkçı, stık, fıstıkçı Şahap. Sert bir adamdı. Bu yüzden başkalarına benzemeye çalışırdı diyoruz. Püf noktamız şu. Şu gördüğümüz fıstıkçı Şahap sessiz harflerinden iki tanesinin yan yana gelmesiyle gördüğümüz sözcüklere biz burada benzeşme, sertleşme var diyeceğiz. Bak şimdi tutku kelimesine baktık. T ve K yan yana mı? Bakıyorum T ve K burada da mı yan yana? O zaman burada ne vardır? Benzeşme vardır. Bunun normali nedir? Tutkudur. Ya da diyoruz ki mesela çiçek, çi. Bakıyoruz K ve Ç sesi yan yana mı? Evet, baktım K ve Ç sesi burada mıdır? Buradadır. O zaman bunun normali nedir? Çiçek, C'dir. Burada ne vardır arkadaşlar? Benzeşme yani sertleşme. Fıstık Şahap sert bir adamdır. Bu yüzden başkalarına benzemeye çalışır. Devam ediyoruz. Ö S Y M'nin sorduğu ikinci ses olayımız. Ünlü daralması. Diyoruz ki kankalar, bir insan bir ilişkide daralırsa ne olur? Yorulur. Niye yoruluyor? Karşıdaki ona bir şey derse ve çok yemek yerse diyoruz. Yani Y ve D yor seslerini gördüğümüz yerde biz ne arayacağız? Daralma arayacağız. Şöyle yapıyoruz. Bak şimdi. Bilmiyor. Yor sesi geldi mi? Geldi. Hemen öndeki sese bakıyorum. Bunun normali nedir? Bilmiyordur. Ne olmuştur? Bilmiyor olmuştur. Bakıyorum D'ye. Ne oldu? Y sesi geldi. Ben bunu ne yaptım? Diye. Ya da şuraya bakalım. Yiyecek. Baktım Y sesi var. Hemen öndeki sese gitti. Ne oldu? Yiyecekten ne olmuş bana? Yiyecek olmuş. İnsanlar daralırsa ne olur? Yorulurlar. Niye yoruluyorlar? Karşıdaki ona bir şey derse, çok yemek yerse diyoruz. Ama dikkat etmen gereken şey şu. Mesela susuyor kelimesinde bunun normali susayyor değildir. Susuyordur. Herhangi bir daralma yoktur. Bakacaksın öndeki seste herhangi bir daralma var mı? Genellikle arkadaşlar olumsuzluk eklerinde olur. Yiyecek, diye gibi seslere dikkat ediyoruz. Üçüncüsü, en çok sorduklarından diğeri ünsüz yumuşaması.
Bir diğer ismine son zamanlarda kitaplarda çok görüyoruz. Ünsüz değişimi. Kanka püf noktası şu. Ünsüz yumuşaması. Buradaki ünsüz kişi kim? Burnum. Burnumu hastalandığımda neyle yumuşatıyorum? Peçeteyle. P, Ç, T, K seslerinin B, C, D, G ve yumuşak G dönme olayına biz ne deriz? Yumuşama deriz. Yapman gereken şey şu. Sözcüğün sonundaki sessiz harfe bakacaksın. Bunlardan birine aitse orada diyoruz ki yumuşama vardır. Bak. Kitabı. Sözcüğün sonundaki sessiz harf ne? B sesi. Buraya mı ait? Evet, kitabıdır. Kitabı olmuştur. Ya da mesela A, Ya, I. Bakıyorum son sesim ne? Yumuşak G. Buraya mı ait? Buraya aittir. Gelmiştir. Hemen bir örnek verelim. ÖSYM'nin en çok sorduklarından biri. Anlattı. Arkadaşlar burada iki tane ses olayı vardır. Hemen ünsüz benzeşmesine dön. T sesi burada mı? Burada. Bak burada iki tane T yan yana gelmiş mi? Evet. Demek ki burada ne var? Benzeşme var. Bakıyorum son sese. Baktım yumuşak G mi? O zaman burada ne var? Yumuşama var. K sesi neye dönmüş? Yumuşak G'ye dönmüş. Ardından dördüncüsü. N B çatışması. Şimdi N B Nur. Nur biriyle anlaşamıyor. Çatışıyorsa yan yana durmak ister mi? Hayır, istemez. O yüzden hemen kankası gelir N B. Sen geride kal kanka, ben hallederim der. Mesela cımbız ne oldu? Cımbız oldu. Ya da mesela sümbül ne oldu? Sümbül oldu. Ne yapacağız? Yapmamız gereken şey şu. Bunda iki tane istisna var. Birincisi sonbahar. İkincisi de ne? Neydi be? Sonbahar. İkincisi de İstanbul. Bunlarda istisna durumlar var. Bunlar birleşik kelimeler oldukları için sonradan bu hale gelmişlerdir diyoruz. Ardından devam ediyorum. Tekrar edelim. Ünsüz benzeşmesi. Dedik ki Fıstık Şahap sert bir adamdır. Bu yüzden başkalarına benzemeye çalışır. Fıstık Şahap seslerinden iki tanesini yan yana göreceğim dedim. Ünlü daralması. İnsanlar daralırsa ne olur dedik, yorulur. Niye, niye yoruluyorlar? Karşıdaki ona bir şey derse, çok yemek yerse dedik. Ünsüz yumuşaması. Yumuşattığım kişi kimdi? Burnumdu. P Ç T K seslerinin B C D G ve yumuşak G dönme olayıydı. B, e, sözcüğün sonunda B C D G ve yumuşak G seslerini gördüğümde burada ses olayı var diyeceğim. N birler çatıştı dedik. Nur biriyle anlaşamıyorsa kankası geldi yanımıza dedik. Kankası yani Türkçe'de N birler yan yana gelmezler. Cımbız, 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 cımbız dedik. Sonbahar ve ilkbahar istisna dedik. Devam ediyoruz. Ünlü türemesi.
Ünlü türemesi neydi arkadaşlar? Bizim için ne türer? Mikropçuklar türer arkadaşlar. Mikropçuk, cık cık mikropçuk sesi bizim için önemli. En ünlü, en ünlü mikrobumuz neydi? Korona değil miydi bizim? Korona. Koronaya aşısı olmak için ben nereden randevu aldım? M R S'den. Doğru mudur? Doğrudur. Yani M P R S. Ben cık cık sesini ve M P R S sesini görmeden orada ne ünlü türemesi var diyemem. Bak şimdi. Bir cik. Ne oldu kanka? Biricik oldu. Sap sağlam. Ne oldu kanka? Sapa sağlam oldu. Ama şuna bunlar tik ama öpcük. Öpücük olmaz. Çünkü bunun kelimesinin kökünde o P sesi var. Burada bir türeme yoktur diyoruz. Ardından devam edelim. Altıncısı. Yaşasın. Kaynaştık. Kaynaştırma seslerimiz. Kanka bunlar ne yapıyorlar? Kaynak görevindeler. Bak içinde unutursam burada da var. Y, Ş, T, alfa pardon. Y, Ş, N, S'yi de kendine ekleyiver. Şimdi masa bir sözcük mü? Evet. Masa A. A yönelme eki mi? Evet. Masaya derken ne yaptım? Bunlara kaynak görevi gördüm. Şurada altı R. Allah kalem kağıt kayıyor. altı R ne oldu? Altışar oldu. Ama dikkat etmen gereken şey şu. Beşer. Bak kelimenin kökü beş. R var. Burada bir kaynaştırma yoktur arkadaşlar. Ardından ne diyoruz? Yeni sayfaya geçtik. Ünlü değişimi. Bu, bunu sorarsa bildiğin cacık. Kanka diyoruz ki kimler değişir? İnsanlar değişir. Yani kim değişir? Sen ve ben değişiriz. Türkçe'de sadece iki tane örneği var. Bunlar ne? Sana ve bana. Yapıştırıyorsun. Sana dememde ne derim? Sana derim. Bana dememde ne derim? Bana derim. Türkçe'de sadece iki örneği vardır. Ne yapacaksın? Sana ve bana'yı gördüğünde direkt ünlü değişimini işaretliyorsun. Ardından devam edelim. Ünsüz türemesi. Türemesi. Bir diğer ismi ne? İkizleşmesi. Ö S Y M gidip ne yapıyor? İkizleşmesi demiyor. İki tane olduğunu anlarsan soruyu çakarsın diye türemesinden veriyor. İstemediğimiz ot burnumuzun dibinde bitip türüyor. Bak şimdi. Af etmek. Ne oldu kanka? Affetmek oldu. His etmek. Ne oldu kanka? Hissetmek oldu. Türettim mi? Türettim. Ancak şuna dikkat et. Sessiz kelimesi. Ses kelimenin olumlusudur. Sessiz onun olumsuzdur. Burada herhangi bir türeme yoktur. Genellikle etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı fiillerimizle gerçekleşir. Devam edelim. Ünsüz düşmesi.
Ne oldu? Benim için buradaki K sesi önemli. Aramızdaki espriyi biliyorsunuz. Kavağın K'sini düşürüyoruz arkadaşlar. Hangi durumlarda? Cık cık sesiyle. Cık cık sesi geldiğinde K sesimiz düşüyorsa biz buna ne deriz? Ne deriz? Ünsüz düşmesi. Ufakcık. Ne oldu kanka? Ufacık oldu. Minikcik. Ne oldu kanka? Minicik oldu. Son olarak arkadaşlar hemen şuna değineceğim. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu. Küçük ünlü uyumu. Şimdi kanka bizim sesli harflerimiz var. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. A, I, O, U bizim kalın ünlülerimiz. E, I, Ö, Ü bizim ince ünlülerimiz. Sadece kalın ünlülerle sadece ince ünlülerin bir arada olmasına biz büyük ünlü uyumu deriz. Bak şimdi kitap. İ ince değil mi? A kalın. O zaman burada büyük ünlü uyumu yoktur arkadaşlar. Bak şimdi korku. O kalın mı? Kalın. U kalın mı? Burada büyük ünlü uyumu vardır arkadaşlar. Küçük ünlü uyumu da ne arkadaşlar? A, E, I, I. Hepsi bakın söylerken dudaklarımız düzdür. Düz ünlülerle yuvarlak ünlülerin kendi aralarında bir arada olmasa biz ne diyoruz? Küçük ünlü uyumu. Bak şimdi tekrar kitap örneğine bakalım. Kitap İ düz değil mi? Evet. A düz mü? Evet. Demek burada ne var? Küçük ünlü uyumu var. Korku. O da yuvarlak, U da yuvarlak. Burada ne var? Küçük ünlü uyumu var. Ama mesela desem ki size ee, ne diyeyim ya? Mesela muson, bu da olmaz lan. Muson da ikisi de yuvarlak. Aklıma gelmiyor. Kalyon. Kalyona baktık. A düz ünlü. O yuvarlak ünlü. Demek ki arkadaşlar burada ne var? Küçük ünlü uyumu yok diyoruz. Ardından son olarak ulama. Ulama neyden gelir? Kurtların uğuldamasından. Kurtlar böyle u u u diye uğuldamazlar. Birden uğuldarlar. Biz de buna birden okumaya diyoruz. En büyük örneği ne kankalar? Mehmet, Akif, Ersoy. Sessiz harfle bitip sesli harfle başlıyorsa ben bunu birleştirerek okuyabilirim demektir bu. Mehmet, Taki, Fersoy. Oldu mu? Oldu. Yani arkadaşlar sesli harfle bitip sesli harfle başlamayacak. Sessiz harfle bitip sesli harfle başlaması olayına biz ne diyoruz? Ulama diyoruz. Ses olaylarımız bu şekilde. Anlamayanlar, not isteyenler tekrardan bana mesaj atabilirler. Ünsüz benzeşmez her zaman çıkar. Ünlü daralması da hep çıkar. Ünsüz yumuşaması da hep çıkar. Dikkat etmen gereken şey şu. Hiç şaşmaz. Şurada ünsüz bir şıkta ünsüz düşmesi varsa aşağıdaki ses olaylarının hangisi yoktur diyorsa bunu korkutucu işaretleyebilirsiniz. Çünkü Ö S Y M yoktur deyip şıkka bunu veriyorsa genellikle bu. Çünkü bunun Türkçe'de örneği çok azdır. Anlayanlar yazsın, anlamayanlar artık kendileri bilirler. İyi akşamlar, görüşmek üzere.